Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Çinli sponsorumuz Banggood nokta com'dan gelen minicik küçücük projeksiyonu inceleyeceğiz. Nedir bu projeksiyonun olayı diye soracak olan arkadaşlar var. Bu projeksiyon arkadaşlar küçücük minicik el kadar. Piyasada iş için satılan koca koca projeksiyonlar var. O projeksiyonların teknolojiyle küçültülerek ev sineması haline getirildiği küçücük bir kutuyu inceleyeceğiz. Ürünü bangood nokta com'dan satın alabilmeniz için aşağı açıklamalar kısmına bir link bırakıyor olacağım. Aynı zamanda bir de kupon kodu bırakacağım. O kupon koduyla ürünü indirimli olarak bangood nokta com'dan satın alabilirsiniz. Ürünün normalde altı yüz elli dokuz T L fiyatı var. kırk dört T L'de Türkiye'ye gönderim ücreti var. Türkiye piyasasında satılan muadili ürünlerle kıyasladığınız zaman arkadaşlar ortalama bin T L gibi bir karınız olmuş oluyor. Ürünün boyutlarına gelecek olursak gördüğünüz gibi bir karış dahi yok arkadaşlar. Boy olarak şöyle bir kare kutu yapmışlar adamlar. Çözünürlük olarak sekiz yüze dört yüz seksen piksel sunuyor. Yalnız siz bunu bilgisayara da bağlasanız, arkasından flash bellekle herhangi bir multimedyada oynatsanız bin seksen altmış F P S'e kadar görüntü olarak destekliyor. Ürün bize böyle bir kutu içerisinde geliyor. İçerisinde yirmi iki watt iki nokta iki amper gücünde bir tane Avrupa prizle birlikte geliyor. Kutu içerisinden bir tane H D M I kablosu çıkıyor. Cihazı ses sistemlerine ve analog sistemlere bağlayıp görüntü alabilmeniz için bir adet bir ucu A U X, diğer ucu komponent bir kablo çıkıyor. Ve içerisinde küçük çok şık bir kumanda çıkıyor. Kumandanın içerisinden piller çıkmıyor ve yirmi iki watt adaptör Avrupa çıkışlı olduğu için bir tane dönüştürücü temin etmeniz gerekiyor. O da içerisinden çıkmıyor. Cihazın lens kısmı bir kapakla korunmuş arkadaşlar. Cihazın genel tasarımına bakacak olursak küçük kare kutu şeklinde. Kenarında deriye benzetilmiş bir plastikten tutma kulpu geliyor. Bu kulp sayesinde kolay bir şekilde taşıyabilirsiniz. Cihazın üst kısmına baktığınız zaman bir adet fokus yapabileceğiniz bir giriş bulunuyor. Bu giriş sayesinde bulunduğunuz konumda projeksiyonu netleyebiliyorsunuz. Netliğini ayarlayabiliyorsunuz. Hemen üst kısmında açma kapamayı bildiren bir adet ışık var. Hemen arka kısmında da bir tane seçenekler, bir tane menü, bir tane kontrol tuşu geri tuşu ve açma kapama tuşu bulunuyor. Cihazın ön kısmında bir tane ve arka kısmında bir tane olmak üzere iki adet kızılötesi alıcısı bulunuyor. Bununla kumandayı kontrol edebiliyorsunuz. Tekrar arka kısmına bakacak olursak bir adet güç girişi, bir adet micro S D girişi, bir adet U S B girişi, görüntü alabilmeniz için H D M I girişi, eski televizyonlar için bir tane A V girişi konumlandırılmış ki zaten kutu içerisinden de kablosu çıkıyor. Hemen yanında da bulunduğunuz ortamda ses eğer size yetmezse ses sistemi bağlayabilmeniz için bir adet universal A U X çıkışı konumlandırılmış. Ürünün hemen kenar kısmına bir adet beş wattlık speaker konumlandırılmış. Bu speaker sayesinde herhangi bir ses sistemine bağlı kalmadan direkt sesi cihaz üzerinden alabiliyorsunuz. Ürün ilk geldiğinde ürüne herhangi bir ayar yapmadan direkt bağladığımda sesin bana oda ortamında az geldiğini düşündüm. Fakat daha sonra ses ayarlarına girdiğimde surround ayarlarının olduğunu gördüm ve sesi yükseltebildiğimi, farklı profillerin olduğunu gördüm. Sesi yükselttiğimde ise odada fazla fazla yettiğini gördüm. Oda ortamında izlerken herhangi bir ses sistemi bağlamanıza gerek yok. Kendi hoparlörünün sizi tatmin edebileceğini düşünüyorum. Projeksiyonun teknolojisi L C D olarak geçiyor. Yalnız lambası L E D sekiz yüze dört yüz seksen piksel gibi bir çözünürlük sunuyor. iki bine bir kontrast değeriyle bu projeksiyonu karanlık ortamlarda ya da loş ortamlarda kullandığınızda renklerin sizi doyuracağına kesinlikle ama kesinlikle eminim. Lambasının L E D olmasından dolayı da otuz bin saat lamba ömrü vermiş. Bu, bu tarz projeksiyonlarda gayet yeterli bir rakam. dörde üç ve on altıya dokuz formatlarını destekliyor ve dört yüz seksen piksel çözünürlüğün olmasına rağmen içerisindeki yazılım sayesinde bin seksen piksel altmış F P S'e kadar çok rahat bir şekilde oynatabiliyorsunuz. İster bilgisayar bağlayın, ister hafıza kartından flash bellekten video izleyin, İsterseniz de T V Box ya da uydu alıcısı bağlayın. Hiç fark etmiyor arkadaşlar. bin seksen çözünürlüğü size çok rahat bir şekilde verebiliyor. Bu ürünü yansıttığınız yere göre otuz iki inç ile yüz yetmiş inç arasında büyüklüğe kadar görüntü alabiliyorsunuz. Hafıza kartı ya da flash bellek taktığınız zaman ekrandaki formatları çok rahat bir şekilde oynatabiliyor. Video oynatabiliyorsunuz, müzik dinleyebiliyorsunuz ya da resimlerinize bakabiliyorsunuz. Ekstradan dizüstü bilgisayar ya da masaüstü bilgisayar bağlayıp sunumlarınızda da çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ebatlarının da küçük olması ürünü tamamen taşınabilir yapıyor. Yani ürünü iş amaçlı kullanıyorsanız da seyahatlerinizde vesairede yanınızda çok rahat bir şekilde gezdirebilirsiniz. Hem büyüklüğü hem hafifliği cihazın ekstra bir avantajı. Ürünün küçük olmasından ve lamba teknolojisinden dolayı elli beş watt gibi çok düşük bir güç tüketimi mevcut. Eni boyu ve yüksekliği ortalama on beş santimetre, dediğim gibi kare bir yapısı var ve bu ürünün en güzel özelliklerinden bir tanesi de kablosuz ve kablolu olarak Android ve iPhone telefonlarınızın görüntüsünü projeksiyonunuza aktarabiliyorsunuz. Teknik özelliklerini bitirdikten sonra isterseniz ürünü bir kuralım, menüsüne, kullanımına ve görüntüsüne bakalım. Evet, ürünün teknik özelliklerini bitirdikten sonra gelelim uygulamalı anlatıma.
Cihazını gördüğünüz gibi tripoda bağladım arkadaşlar. Ortalama bir buçuk iki metre bir mesafeden. Sol kısımda gördüğünüz yirmi dört inç bir monitör, sağ kısımda gördüğünüz yirmi bir buçuk bir monitör. E, yansıttığım görüntüde ortalama göz kararı elli beş inç bir televizyona denk geliyor. Cihazı üç buçuk dört metre bir mesafeye çıkarttığınız zaman ortalama yüz inç bir görüntü alabiliyorsunuz. Karanlık bir ortamda olduğu zaman yüz inç civarına çıksa bile görüntüde herhangi bir bozulma olmuyor. Cihazın menüsüne bakacak olursak bir adet H D M I konumlandırılmış, hemen yanında ayarlar ve gördüğünüz noktada analog cihazlara bağlayabilmek için bir A V çıkışı mevcut. Cihazın hafıza kartı çıkışı, U S B çıkışı ve en güzel özelliklerinden bir tanesi kablosuz görüntü aktarımı. Bunlara şimdi tek tek bakalım. Ben cihazı H D M I üzerinden bilgisayarımı bağladım. Gördüğünüz gibi H D M I kısmına bastığım zaman gördüğünüz gibi bilgisayarımın menüsü açılıyor. Buradan web tarayıcısı üzerinden herhangi bir film açıp rahatlıkla izleyebilirsiniz ve kendi speaker üzerinden gayet net bir ses alabiliyorsunuz. Hemen yanında analog uydu alıcısı, D V D vesaire gibi bir şeyleri bağlayabilmeniz için bir çıkış bulunuyor. Ben bağlamadığım için şu an aktif değil. Hafıza kartı micro S D destekliyor. Cihazın hafıza kartına ya da flash bellek bölümüne bir şey bağladığınızda böyle bir menü açılıyor arkadaşlar. Buradan videolarınızı, müziklerinizi ve fotoğraflarınızı izleyebiliyorsunuz. Ben deneme amacıyla içerisine birkaç tane dosya attım. İsterseniz birlikte deneyelim. Bir tane video attım arkadaşlar. M P dört formatında bin seksen piksel çözünürlükte ortalama rahat rahat oynatıyor. Herhangi bir donma, kasma kesinlikle ama kesinlikle söz konusu değil. Herhangi bir müzik açtığınızda böyle bir arayüz sizi karşılıyor. Bir isterseniz sesini dinleteyim. Ses kalitesi müzik ortamında çok üst düzey kaliteli değil ama ev ortamında size herhangi bir ek bir speaker bağlamadan kullanabileceğiniz kadar bir ses sunuyor. Aynı keza resimlere de geldiğiniz zaman bu şekilde bir menüyle sizi karşılıyor. Burada next diyerek resimlerinizi tek tek geçebiliyorsunuz. Burada random tuşu var. Random bastığınız zaman flash bellek ya da hafıza kartı içerisindeki resimleri random olarak, yani karışık olarak geçebiliyor. İsterseniz de yanındaki tuştan resimlerinizi slide gösterisi olarak müzikli bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şimdi gelelim en can alıcı özelliğe. En sağdaki butona bastığınız zaman arkadaşlar Cast Screen özelliği, bunu açtığınız zaman ekrana şöyle bir görüntü geliyor. Öncelikle Android ve iPhone için nasıl bağlantı kurulacağını göstermiş arkadaşlar İngilizce bir şekilde. iPhone için orijinal data kablosuyla bağlandığında kabloyla da görüntü alınabildiğini söylüyor. Benim iPhone'um olmadığı için maalesef deneyemeyeceğim. E zaten kablolu bağlantıya da çok ihtiyacımız yok. Ben kendi Android telefonumdan talimatlara uyarak cihazı bağlayacağım. Hemen ayarlar kısmına giriyorum. Cihazı bu menüye bağlayıp Wi-Fi'mi açtığım zaman arkadaşlar burada gördüğünüz gibi C beş A E D A yazıyor arkadaşlar. Buradan hemen şifre kısmına geliyorum. İlk etapta ben şifreyi bayağı bir aramıştım. Hemen gördüğünüz şu noktada şifre yazıyor arkadaşlar. Device Password yazıyor. Cihazın şifresi bayağı da basit yapmışlar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diyorum ve bağlan diyorum arkadaşlar. Bağlanıyor. Şu an projektöre bağlandı gördüğünüz gibi ve internet yok diyor. Buradan geri çıkıyorum. MIUI telefonlar için bağlantı ve paylaşım bölümüne giriyorum ve buradan yansıt diyorum arkadaşlar. Buradan yansıt bölümünü açıyorum. Gelen şeyi kabul ediyorum. Gördüğünüz gibi ekrana projektör çıktı. Buna tıklıyorum. Biraz bekliyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi telefonumun ekranını otomatik olarak direkt cihaza otomatikman yansıtıyor. Ekranı yatay çevirdiğimde de tam ekran bir şekilde kullanabiliyorum. Evet, mobil cihazımdan herhangi bir şey açtım ve direkt ekrana otomatikman yansıyor. Gecikme payı gerçekten çok çok az diyebilirim arkadaşlar. Zaten siz de ekranda görüyorsunuz. Birkaç milisaniyelik bir gecikme mevcut tabii ki ama bu da zaten kablosuz bağlantıda göz ardı edebileceğimiz bir durum.
Arabama sığdıramadım kutuyu. Yani zaten bildiğiniz gibi benim araba gerçekten çok çok küçük bir araba. Arabama sığdıramadım. Dedim ne yapacağım, ne yapacağım?
Görüntü ve seste arkadaşlar anlık olarak böyle milisaniyelik kopmalar oluşabiliyor. O da çok sıkıntılı bir durum değil. İsterseniz şimdi kablosuz bağlantıda bir oyun deneyelim arkadaşlar. Bir anlık gecikmesine falan bir bakalım nedir ne değildir. Evet, cihazdan oynanıyor fakat anlık milisaniye gecikmesinden dolayı hani burada oynadığınız oyunu orada aynı hızda aynı kalitede maalesef ki oynayamıyorsunuz. Bu çok alternatif bir şey değil ama tabii ki bir futbol maçı falan yansıtıp izlemek isterseniz gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz kablosuzda. Evet arkadaşlar, böyle yatay bir oyun açtığınız zaman da ekranda böyle tam ekranda rahatlıkla görünebiliyor. Dikey oyunlardan çok çok daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Bu tabii ki herkesin bildiği Among Us oyunu. İlk etapta size oyunun nasıl oynandığını öğretiyor. Tabii ki ben bu oyunu bilmediğim için oynamayacağım. Tamamen size gösterebilmek için açtım arkadaşlar. Yan ekranda da bir şey açtığınız zaman bu şekilde izleyebiliyorsunuz. Böyle futbol maçı açıp arkadaşlar projeksiyonunuza yansıtıp bu şekilde izleyebilirsiniz. Bildiğiniz gibi bu tarz şeylere telefondan girebilmek biraz daha kolay Android'de. Tabii ki benim <laughs> telefonun ekranı AMOLED olduğu için oradaki görüntüyle buradaki görüntüyü kesinlikle ama kesinlikle bir tutamazsınız. Ama karanlıkta ekranı yansıtıp arkadaşlar çok net bir şekilde görüntüyü izleyebiliyorsunuz. Cihazın karanlıktaki performansı gayet iyi fakat arkadaşlar ışığı açtığınızda böyle bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Tabii ki bu şekilde kullanabileceğiniz bir ürün değil. Zaten amacı da televizyon ya da dev ekran televizyon olarak vaat etmiyor size. Bunu karanlık ortamda eşinizle, dostunuzla film keyfi yapmak için kullanabilirsiniz. Spor aktiviteleri, maçları izleyebilirsiniz. Ben ayrıca arkadaşlar cihaza Mi T V Stick bağlayıp Netflix ya da YouTube'dan film izlemek için kullanıyorum. Cihaz bu şekilde sessiz bir ortamda biraz gürültülü çalışıyor ama herhangi bir film vesaire açtığınız zaman Bu gürültüyü bastırıyor. Kesinlikle alışıyorsunuz ve bu sesi duymuyorsunuz arkadaşlar. Amacınız geniş ekranda güzel kalitede bir film izlemekse arkadaşlar alınabilecek bir ürün. Zaten piyasada iki bin iki bin beş yüz T L bandında satılan bilindik markaların da size vereceği üç aşağı beş yukarı performans bundan ibaret. Boyutu küçük olup da çözünürlüğü çok yüksek olan bir cihaza ben daha denk gelmedim. Ama Banggood sitesinde arkadaşlar bu ürünün alternatifleri gerçekten çok, inceleyebilirsiniz. İlle bunu almak zorunda değilsiniz. Bu klasmanda bizim ilk videomuzdu. Benim de severek takip ettiğim Enes Özen abim var arkadaşlar. Ondan girip bu projeksiyonların birçok farklı alternatifleri var. Onları da izleyebilip o şekilde satın alabilirsiniz. Ben satın almanız için aşağıda bir indirim kodu bırakacağım ve ürünün linkini bırakacağım. Oradan girip indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olarak destek vermeyi unutmayın. yüz bine gerçekten çok az kaldı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.